Winfens Kapı ve Pencere iş dünyasını sunar. Elit Magazin kameralarını şimdi de Dortmund Gülenc Kapı Pencere şirketine çeviriyoruz. Kapı pencere alanında marka olan Gülenc Kapı Pencere Winfens markasıyla sektörün parlayan yıldızı.
Winfens sponsorumuzun yanındayız ve sizi satış müdürümüz Hasan Bey'le tanıştırmak istiyorum. Sizleri bir tanıyabilir miyiz efendim?
Adım dediğiniz gibi Hasan Ergin, Winfens'te satış müdürü olarak da çalışmaktayım.
Hasan Bey, müşteriye yönelik ebatta yapıyor musunuz?
Evet, biz aslında %100 müşteri isteğine göre ebatlarımızı, adetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu arada neden bunu böyle yapıyoruz? Çünkü her inşaattaki ön faktörler farklı oluyor. İşte giriş ebatları, adeti olsun, rengi olsun, sayısı olsun mesela. Bunların hiçbir inşaat diğer inşaata uymadığı için biz de ona göre davranmak mecburiyetindeyiz.
Yani norm dışı kapı, norm dışı pencerede söz konusu oluyor tabii ki.
Evet, yani %99'u norm dışı zaten. Hani alışık hale gelmiş olan işte Baumarkt dedikleri standart 80'e 80, %100 pencereler, öyle bir şey yok aslında Almanya'da.
Standart.
Standart pencere yok. Ve biz bu istekler dışında arzu eden talebe göre biz de arza göre teklif ediyoruz.
Müşterinin arz ve talebi üzerine bunları da biz ebatlarına uyduruyoruz.
Hah, aynen öyle.
Birebir milim milim şaşmaksızın.
Aynen öyle.
Makinelerimiz zaten arka planda dört dört. Bayağı bir kişi de çalışıyor.
Görmüştük zaten.
Kayıtlar da edildi.